Sayın seyirciler, geçen gün programımızda ayrılmak üzere olan çiftimiz Cengiz'le Nevriye Hanım bugün vapurda el ele kol kola.
Ama gidiler Cengiz. Cengiz. Yalan. Yalan tanımıyorum. Tanımıyorum.
Hadi, hadi.
Cengiz.
Nereye? Ne var canım? Canım çiçeği.
Ben mafya başkasını mı inkar ediyorum?
Canım çiçeği.
Ne sırtıyor? Ayağını oğlumun başını.
Çekmeme yani.
Cengiz.
Nereye? Nereye? Dur.
Sen başına mı yarattın?
Dur biraz deniz izliyoruz. Nereye? Dur. Deniz izliyoruz. Deniz izliyoruz.
Sen ne diyorsun? Ne diyorsun ben de lan?
Deniz de bugün çok güzelmiş. Deniz. Deniz.
Kalk. Kalk. Kalk şuradan. Kalk oradan.
Nereye? Nereye?
Kalk oradan bak dedim.
Nereye?
Biliyorum be. Kalk oradan oradan. Niye? Niye ayırttın kocamı?
Nereye bak bak.
Kocama ne göz sırtlıyor? Ona göre bir dekbek yaparım sana böyle.
O yana neden laf atıyorsun bak.
Bir dekbek yaparım. Senin ağzını burnunu.
Hanımefendi sakin olun ya.
Nereye?
Sen ne diyorsun lan?
Nereye laf atıp durma. Elin karısıyla kocasına ne işin var senin elin adamıyla?
Karını, sevgilime, karının sahip sevgilime böyle şeyler ayıp yani.
Sen diyorsun sen onlara uyma aşk olsun. Sen bakma onlara.
Tamam hadi. Nereye?
Bak hala bakıyorsun bak şapadana vuracağım kafana ya.
Nereye?
Kafana vuracağım ya.
Nereye atıyorsun beni? Dur, dur şurada.
Otur lan. Hayret bir şey ya. Kızım hala şey yapıyorsun bak.
Ya.
Hala bakıyorsun ya.
Nereye?
Ne oluyor be?
Nereye? Bak ne zaman nereye?